Ramazan ayının ilk cuması dualarla ziyarete açılmıştı. Hırka-i Şerif'teki yoğunluk Ramazan'ın son cumasında da o ilk günü aratmadı. Hazreti Peygamber'in hatırasını görmek isteyenler Fatih'teki Hırka-i Şerif Camii'nin yolunu tuttu. Peki Hırka-i Şerif ne zamana kadar ziyaret edilebilecek? İzleyelim.
Evet, Allah razı olsun.
Neler hissediyorsunuz?
Mevlam iyilerden etsin. Çok güzel bir şey.
Veysel Karani'ye verilen kutlu hediye Hazreti Peygamber'den bir hatıra. Gözyaşları ve salavatlar eşliğinde ziyaret edildi.
Hazreti Peygamber'in emanetinin yanından geldi.
İnşallah kurban olduğum Rabbim, inşallah mekanını ziyaret, ziyaret etmeyi nasip etsin Rabbim. Ümre yapmayı, hacı yapmayı inşallah.
Hırka-i Şerif Camii yine doldu taştı. Peygamber aşıkları yakın uzak demedi. Asırlar öncesinden gelen hediyeyi görmek için camiye akın etti.
Bu anlatılmaz. İçte yaşanır.
Çok güzel. Allah şefaatinden ayırmasın bizi.
Güzelliklerin en güzeli herkese nasip olsun inşallah. Bize nasip edir Rabbim. Ümmeti Muhammed'e nasip etsin.
Sevgi hissettim, aşk hissettim. Anlatılmayacak şeyler hissettim.
Yoğun ilgi bugüne mahsus değil. Hırka-i Şerif Ramazan'ın ilk cumasından itibaren ziyarete açık.
Bugün Ramazan ayının son cuması, Peygamber Efendimizin emaneti Hırka-i Şerif'i görmek isteyen tüm Müslümanlar Hırka-i Şerif Camii'nin önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Hırka-i Şerif ziyaretine geldik.
Nasıl, nasıl hissediyorsunuz?
Çok bir duygu yani, çok güzel bir duygu.
Peygamberimizi ziyaret ettik.
Allah'ım herkese tattırsın yani, çok güzel.
Gözlerde yaş, dillerde salavat ve dualar var. Gönüllerde ise Hazreti Peygamber aşkı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Hazreti Peygamber'in Veysel Karani'ye olan emaneti Hırka-i Şerif'i ziyaret etmek isteyen Müslümanlar burada birçok duyguyu aynı anda yaşıyor. Bir yanda mutluluk, bir yanda hüzün, bir yanda gözyaşları ve dualara salavatlar eşlik ediyor. Gözyaşlarınız sel oldu. Hazreti Peygamber'in sevgisinden.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Bilmiyorum ne söyleyebilirim ki. Çok güzel bir şey.
İçim yanıyor şu anda. Onların sevgisi aşkından ölmeyi istiyorum, kurban oldum Rabbim. Onların sevgisiyle ateşle yanmayı nasip etsin ya Rabbim.
Allah buraya da nasip etti. Elhamdülillah.
Bunun bakmasını duyulmaz. Devamlı geliyoruz, ziyaret ediyoruz.
Allah nasip etti çok şükür.
Kabe'de ne hissettimse onları hissettim.
yediden yetmişe herkes sırayla içeri girdi. Gül kokuları arasında bir nebze olsun hasret giderildi. Hazreti Peygamber'in hatırasını gören oradan ayrılmak istemedi.
Hırka-i Şerif'e yediden yetmişe Ramazan ayı boyunca herkes ziyarete geldi işte. Yalnızca yetişkinler değil, minikler de buraya Peygamber Efendimizin, Hazreti Peygamber'in hırkasını görmeye, ziyaret etmeye geldiler. Hırka-i Şerif'in en minik ziyaretçisi. İsmin ne senin?
Elif Sülal.
Niçin geldin bugün buraya?
Şey, annemle geziye. Çok güzel hissediyorum.
Ziyaret saati on sekizde bitiyor. Hırka-i Şerif Kadir Gecesi'nde ise sabah sıfır üçe kadar görülebilecek. Ziyaretler Ramazan'ın son günü ikindi namazıyla sona erecek.
Geldik böyle gördük. İnşallah ahirette de elini öperiz, görürüz, bize şefaat eder. Tek düşüncemiz bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.